Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün e, Elif ve Ceren'in ve Nisa Ümran'ın videosunu gizli çekeceğim. Elif tablete bakıyor, Nisa da Kral Şakir kitabı okuyor. Hadi şimdi birlikte bakalım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.
Ne yapıyorsun?
Snapchat'ten kendi fotoğrafımı çekiyorum.
Evet tamam.
Şu an ben de kendi kendime bağırmak istiyorum. Neden söyleyeyim? Evde bağıramam.
Aa!
Ya Can! Bir anlatabilir miyim? Neyse. Ba- bağırmak istiyorum çünkü oyunda Brawl Stars oynuyorum. Neydi adı? Ba- anne tarafındaki kuzenlerimle hiç ol yani hep kaybediyoruz. Sinir oluyorum ya. Hemen şöyle ya da Brawl Stars oynamayacağım ya. Çık şuradan. Masal bir tane şarkı söyleyeyim mi ya?
Söyle.
Bir dakika güncelleme bilmiyorum.
Ya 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 başlatıyordu.
Ya Can söyleyeceğim. Dünyanın en güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Gidemezsen o güzel yüzünü göreceğim. Ama sonra söylerim ya.
Dedi patat.
Aa, P K X izleyecektim valla. <laughs> Şey oldu bir anda.
Ne yapacaksın?
Bu arada sen hiç öyle tutmazdın onu. Direkt kamerayı şey yapardın.
Hı? Ha, kaydı kamera o yüzden.
Öf çok sıkıldım. Şu sen kitap okumayı bırak. Sen de Snapchat mi adını bilmedi o uygulamayı bırak. Bir şey oynayalım. Şu çocuk sıkılıyor. Ben de hep kaybediyorum Brawl Stars'ta. Şimdi İmparator abi gibi Brawl Stars silmek istiyorum aklımdan.
Onu çektiriyor ben.
Öf.
Ben kitabı bırakmam.
Olur.
Ben kitabı bırakmam Elif. Ben hazırım size.
Öf ne yapıyorum canım ya?
Ne?
Annem nerede arkada oturuyor? Ne yapacağız?
Ben böyle
Vallahi şu an şuradaki parka çıkmak isterdim fakat annemler hiç izin vermez. Öf.
maymun gibi asılacağım şuraya.
Ya git ya. Yağmur ormanlarında mı yaşıyorsun?
Ama şu ben şöyle atacağım. Ya.
Ay ya sıkıldım.
Böyle okumayı seviyorum.
Ben de çıktım. Bak midem bulanır söyleyeyim ha. Ben de azıcık şöyle egzersiz gibi bir şey oturamıyorum ki lan.
Bunu şuraya
Oğlum ben basketboldan başka spor yapamıyorum. Çok sıkıntı o benim ya.
Arkanda ben varım, fark ettin mi?
Üf, git midem bulanır. Sen de şöyle düzgün düzgün oku ya.
Yok.
Masal sen Snapchat'te ne yapıyorsun Allah'ın aşkına? Bu saate video yüklenmez. Yani
Foto çekiyorum, yine efekt gelmiş.
Snapchat ve ben yanlış söylüyorum bazen biliyorum fakat Snapchat benim şu tablette de var.
Şey, patlıcan efekti.
Bakın.
Patlıcan efekti gelmiş. Yüzünü patlıcan yapıyor.
Ya bak şu tablette de var. Ba bak, bak, bak sen sen bak hepiniz bakın. Şu tablette benim Snapchat'im var ama ben bugünlerde baktım e, hiç şey yeni o e, efekt gelmeyecekti diyordu.
Bugün geldi. Bugün geldi de o yüzden.
Lan Brawl Stars'ta kaybedi kaybedi yüzde bir olmuş yani ya.
Ay!
Ya Nisan tabletini bıraksan Can.
Can.
Ben bir su içmeye gideyim ha.
Vurma. Bunu çekeyim.
Bir tane yeni.
Kapat kapıyı Can.
Bak.
Kapat kapıyı Can.
Şey, dedim ya Snapchat'ten fotoğraf çekiyorum.
Ha, tamam. Ben duymamışım da.
Anlamadılar sanırım. <laughs> Tekrardan devam edeceğim. Bekleyin, tamam mı? Şu an anlamadılar ve doğru gidiyor.
Ya şu an ben çok sıkılıyorum. Yani neyse ya dışarı çok güzel. Yani tam bu havada dışarı dışarı çıkmak da. Oha kediye bak lan çok konusunda e, tarih artık.
Bakayım. Bana atayım. Oha. Oha lan.
Esti deli bir rüzgar yaktı beni efkarım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı. Bana atayım ya. Kitap okumaya devam.
Esti deli bir rüzgar yaktı beni efkarım. Sana olsun ben ateş bir kibrit mi çakalım iki deli yan yana dünyayı yakalım.
Ya ben de biraz tablete bakacağım yani. Biraz da kitap araştırayım.
<coughs>
Masal abla ben kitap araştıracağım valla.
Bir efkarım kara bulut karşımda aşacak söyle sırlarımı Rumi ha bu deniz taşacak.
Bir de başka oyunlar falan oynarım. Şunu oynayayım ya. Geri kalmışım. Ya neyse bunu oynamayacağım. Ben şu oyunum var.
Bu arada bu hangi şarkı diye soruyorsam Masal taşacak bu da sen izlemiyorsun diye biliyorum. Taşacak bu denizin şarkısı.
Valla.
Vallahi.
İzleyenler yoruma yazsınlar.
<laughs> Sen Oha sen videomu çekiyordun lan.
Ya.
Lan bu bizi çekmiş.
Ya. Ağzımdan kaçırdım ya. Yorumlara yazsınlar demeyecektim.
Ben de ne yorumu? Ben zaten şüphelendim de. Bu böyle sen tutmazsın ya. Sen şöyle tutarsın Allah'ın aşkına, böyle tutarsın sen. Senin hiç öyle tuttuğunu görmedim ben.
<laughs> Ya niye dedim?
Neyse şarkıya devam edeyim.
Abla. Aslında bir olmuş.
Ya of git ya. Dünyanın en
Geçmiyorum ki benim.
Şu fazla haydi
güzel kızı.
Sen kaybet.
baksana.
Aa evet sen orada
Ya anladılar arkadaşlar.
Çok güzel. Ben kaybettim.
Video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dakika. Söyleyeceklerim var, kapatma videoyu. Eğer yorumlarda ben yazacağım. Bu videoyu ilk görenler lütfen benim yorumlarıma cevap versin. Benim kanalımın adı Elif Eco bilmem ne. Ee, şey.
Elif Eco bilmem ne. <laughs>
Yani yorumlara e, yazsınlar. Kimler gördüyse yani e, fark e, fark ettik ama biz yani fark etmeseydik masal bizi çekiyordu. Fakat ben öyle tutmaz masal.
Aa.
O kılıfını öyle tutmaz. Oradan bir tık anladım gibi oldu ama bir şey yani aslında pek anlamadım da nasıl desem. Şüphelendim fakat anlamadım.
Ama şöyle baksana.
Öyle bir şey. Neyse abone olun arkadaşlar.
Çocuklar gelmiş açı oynuyorlar.
Ve kanala yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın. Bir de beğenmeyi unutmayın. Bye. Öptük.
Abone de olun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.